Mutluyum çünkü 100 liralık kart alacağım. Şimdi bir dahaki videoda, yani bugünkü ikinci videomda, zaten şu anda dün de çok heyecanlıydım çünkü Sonny Angel aldım. Hello Kitty'lisini. Hello Kitty pembe çıktı. Bu sefer de 100 liralık kart alacağım ama ne alacağımı bilmiyorum. Onun için bu videoda ne alacağıma karar vereceğim. Bunu alsam mı? Almam. Bir dakika arkadaşlar ya, ben şu paketi almak istiyordum. Benim arasında kaldıklarımı size göstereceğim. Bunu da almam. Bunu alma ihtimalim var mı? Bir dakika bakayım, daha yeni göreceğim çünkü. Yok. İhtimalim yok. Çok kötü. Chrome paketin bir tanesi bende var. Onu da almam. Hello Kitty alma şansım var. Bu arada arkadaşlar. Hello Kitty alabilirim ama Hello Kitty oyun bence burada olacak. Ama şık kadın kıyafeti ve bu bence gidecek yakın zaman sonra. Benim anlamama göre hem sakızı var bunun, hem kombini falan çok güzel. Ve saçı da çok güzel. Bunu da almak istiyorum. Bunun tek yüzü güzel. Yani böyle hangisini alsam bilmiyorum. Ama ben 70 mi alsam, 56 mı alsam ki? Çok heyecanlıyım. Bir de diyormuşum ki en iyisini ben onlara alayım, gideyim <laughs> Hello Kitty alayım. Yapar mıyım ki ben öyle? Bunu da alabilirim. 85 liraya. Bu da güzel. Benim için yüzü güzel olması gerekiyor. Saçı güzel, sakız. Bakın Sky'a da çok yakışmış yüz. Ben o ikisi arasında, yani üçü, ya Hello Kitty ya şık kadın kıyafeti ya da neydi bu gözü mavi <laughs> falan alacağım. Neymiş? Ametist gibi bir şey yazıyor. Çok güzel ya. Yüzü çok güzel bunun. Bunun da sakızı ve saçı çok güzel. Hangisini alsam? Hello Kitty'ye gidelim be. Ay bismillah. Hello, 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 Hello Kitty, Kitty. Bunun da yüzü güzelmiş. Ama bunun ben tek ya bunu kullanırım ya bunu kullanırım. Bunları kullanacağımı hiç düşünmüyorum.
Arkadaşlar şimdi YouTube'dan bakalım o zaman. Bunu alamam, param yetmiyor. 100 liralık alacağım ben kartı. Hadi YouTube'dan arkadaşlar ben <laughs> hemen YouTube'a girip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi ay ben nereye gidiyorum? PK XD PK XD önerilen kıyafetler gerçek paralı. Ay parslı yazdım. Paralı. Tamam. PK XD fan kombin Asya kombin. Bir dakika, bunlara bakıp bunları alayım. Evet, bu hiç güzel değil. Çok yeşil. Bu aynı şekilde hiçbir parçaya uymuyor. Uymaz zaten. Bunu ilk başta yüzde çalmıştım ama artık sevmiyorum. Bunu da bir para kıyafetler önerebilir. Bu güzelmiş bak. Arkadaşlar ya karar veremiyorum. Bak arkadaşlar. Peri'yi takip etmeyi unutmayın. <laughs> Yani abone. <laughs> Şimdi ay her şeyi gösterdim valla. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Çark oyunu mu ne? Onu da yükletmişim ama hiç çekiliş yapamıyorum. Canlı yayınım yok benim. Arkadaşlar benim param burada bu poşetin içinde. Hepsi demir. Bir tanesi de cüzdanımda. Bir sürü. Şimdi inşallah seçeceğim. Ya hangisini alsam ki? Geçenkinde ben şeyi almıştım. Kuromi ve o güzel şey neydi ya? Mavi sarılı kıyafeti almıştım.
Aslında buradan bakalım. Bir dakika. Oyun dondu da. Ay bismillah. Buradan bakalım. Ben size gerçek paralı aldığım şeyleri göstereyim şimdi. Girerse tabii. Neyse ben emojilerinden görürüm belki. Bu yanında ayıcık olan neyse. Şimdi altlara gidelim ve seçelim. Ay bismillah. Sunny Angels. Heh. Geldi, hemen gösteriyorum. Bunlar gelsin. Heh. Bakın. Birisi bu. Ayıcıklı bu. Birisi Kuromi. Bakın burada. Onu giyemem. Kuromi ve bu mavi sarılı olan. Saçını kullandım. Şimdi altlara gidelim ve altlardan gerçek paralı seçelim. Ben bunu da o bu gerçeğiymiş ya. My Melo almam. Bunu alsam güzel olur mu ki? K K K K K K. Güzel mi? Güzel. Tut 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 tut. Uy. Bunu alalım. Admin bir şey soracağım. Gelmeyeceksin. Neden burada ya? Bunu mu alsam ne? Bu 57 lira ya. Bu da 70 lira. Hangisini? Keşke bunun yüzü olsaydı da alsaydım ya. Sakız var. Saç var. Ya arkadaşlar ben 70 liralığı mı alsam? Şu an yüze ihtiyacım var mı? Aha bakın indirimdeymiş. Bu da 57 lira. Ah.
Nasıl ki ya? Bunun saçına uyum olmaz. Altıyla peri kullanıyoruz bunları. Ama ben kullanır mıyım bilmem. Güzel karakter yapamayabilirim ben peri kadar. Bir dakika. Ben bunu alırsam şey de alırım. Kesinlikle ben bunu alırsam şunu da alırım. Vallahi billahi. Neyse. Bak galiba ben seçemeyeceğim. Lütfen yardımcı olun ya. Bir dahaki videoya kadar. Bakın arkadaşlar, babamın şu an babam kuşçunun <laughs> yanına gitti galiba. O yüzden markete gidecek, sonra kart alacak. Sonra ben de o babam eve gelince harcayacağım. Bu mu? Bu mu? Allah'ım bu mu ya? Ama bir şey diyeyim mi? Bunun yüzü o kadar da çok kullanılmıyor bence bugünler. Durun bir dakika. Arkadaşlarımın kombinlerine bakayım. Onlar en çok hangilerini kullanıyorsa ben de onu <laughs> alacağım. Bunlar normal yüz kullan. Aha bak, Zoe kullanıyor bunu. Bu bir oldu. Berivan kullanıyor, 2 oldu. Sonra Kitty kullanıyor, 3 oldu. Star Hello Kitty kullanıyor, 1 oldu. 3'e 1 şu an. Peri ne kullanıyor bilmiyorum. Sadece bunlar mı kullanıyor böyle yüz? Heh. Hello Kitty de 2 oldu. 3 oldu Hello Kitty. Bu arada bu Kadir benim kuzenim. Nehir. Hello Kitty 4 oldu. Bir dakika. Bu Hello Kitty değil mi? Hello Kitty 5 oldu. Ay bismillah. Hello Kitty 5 oldu. Elimle sayıyorum bu arada. Nasıl sayan demeyin. 5 oldu. Bunları geçtik. Kadir'den arkadaydık. Ha. 5. Özgeçtiği kullan tatlı kediciyi geçtik. Peri'dayız. Bunu kullan, mavi gözü kullanıyor. 4 oldu. Oo, Hello Kitty 6 oldu.
Şey 7 oldu mavi yüzlü. Mavi yüzlü de 6 oldu. Hello Kitty 7 oldu. Hello Kitty evet 7 oldu. My Melody almam. Saçım nerede? Error. Ay Zeynep Oktay sınıf arkadaşım gelmiş ya. Tam video çekerken gelmiş. Bir dakika ya Zeynep Oktay, bir dakika bekle. Şimdi diyeyim ki bir dakika bekle yani. He sen lütfen ben B ben evet ben evet He tamam ben uçuyor mu? Ne diyor ya? F. Hadi gözünü seveyim bu dur. Bu arada arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Kimse ne sakız kullanıyor ne bir bok. Kesinlikle. Ya o mavi gözlüğü alacağım. Gözlüğü ya da Hello Kitty'yi alacağım. Efendim. Hello Kitty mi? Hello Kitty mi alsam mavi göz mü? Arkadaşlar ben karar verdim. Size şimdi göstereceğim ne alacağım. Bunu eledim. Eledim. Buna giriyorum. Bunu eledim. Sakıza ihtiyacım yok. Sakıza. Bunu kazandı galiba. Da benim güzel saç da almam gerekiyor. Bu saçı uydu mu be? Bu saçı uyar mı? Keşke ikisini de alabilsem. Dur. 72'ye ya 50 ekle geçiyor. Yetmiyor param. Keşke indirim olsaydı, o da 50 olsaydı. Oha, saç 50 lira. Çüş bu arada durun 57 lira bu. Bunun bu 57 diyorum bak. Arkadaşlar.
Galiba ben buna karar verdim. Evet. Bu. Buna ve şey alacağım. Nerede? 50 liramız gitti bizim. Değil mi? O zaman şey buradan da bunu bize bunun gözünü veriyorlardı bize be. Nerede bu? Hayır gitmiş. Ay bismillah, bu ne? Hayır gitmiş. Allah yarabbim. Bu ne? Gitmiş. Allah Allah aman. Dur arkadaşlar bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Daha benim abonem 4000'e kabul ederler mi ki? Hı? Yukarı yukarı çuf çuf çuf. Yukarı yukarı çuf çuf çuf. Bunu alabiliyor muyum be ben? Aylık. Bir dakika, bunu kaç? Bunu kaç lira? Bunun keke değil de nan ya nat mi neydi onu? Bunu mu alsam ki? Kaç lira ki bu? Her ay 80 elmas. Oynadığın her gün 3 elmas. Kendine ait bir dünya yarat ve arkadaşlarını davet et. Avatar ismin için özel bir vurgulama. Hiçbir reklam olmadan oyna. İşte bu sözler teklifler. Ayda. He. Bunu her ay 85 86 lira mı ödemek zorundayız be biz? He, almam ben. Bu Mira'da hep ben video çekerken arkadaşlık atıyor ya. Ay arkadaşlarım davet seçtim. Bir dakika arkadaşlar ya, oyun dondu. Hadi. Sil sil. Seçtim. Çok iyi. Söyle severler mi gibi zamansızlık ilk başta. Bir Spotify, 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 Spotify. Zamansızlık ilk başta sonunda. Arkadaşlar ya. Emin değilim. Hem de sıfır emin. Güven. Sıfır yani. Hangisini alsam? Hala bilmiyorum. Bu arada bitti. Ha, duracak be. Bu ne? Bu da Nancy'nin saçı çok güzel. Bakın. Ayakkabının altından k k k diye ses yapıyordu. Ay, ses yapıyordu diyorum. Çıkarıyordu. Ses çıkarmıyordu da. Neyse ya. Zamansız. 40 lirasını gene harcarım bilmiyorum. Oy bismillah. Hissettiremiyorsan boşa dökülen yaşlar. Asla. Kafana takma. Zamansızlık ilk başta. Ya Peri sen o gözlüklü seti ben de istiyorum da gıda gıda. Şimdi mi gitmişsin Allah'ın belası. Şimdi gitmiş be bu. Bu ne? Durun bir dakika. Ben bunu çok istiyordum da. Oy. Bu kaç liramış? Bir dakika. Buna da benim param yeter mi?
Arkadaşlar bir dakika. Bu arada benim param yeter mi? O alacağım mavi gözlüklü kaç TL? Ay mavi gözlü. Bir de buna da param yeter inşallah. 2 lira mı kalsın? 4 lira. Şimdi bu 50 kaç lira? 57. 57 lira bu. 57. Şimdi 57 liraymış. 57 7 8 9 10 11 12. Ha, aşıyor limitimi. Dur bir dakika, aşıyor mu? 57 57. Benim 2 liram daha var. 102 liram var. 57 58 59 60. Bir dakika, nasıl hesaplama yapacağım lan ben? Şimdi benim 100 liradan 57 liram, 102 liradan 57 liram gitti. Kaç lira kalıyor? Hemen çıkartma yapalım. Kalem lazım bana. 102'den kaç çıkarıyorduk? 57. Değil mi? Hemen çıkaralım. Arkadaşlar 100. Bir dakika, bir daha. 102'den ya bu fıstık yeşili hiç yazmıyor. Şimdi çıkarma yapacağım arkadaşlar. 102'den 70, ay 50 ya. 50 102'den 57'yi çıkartalım. 2'den çıkmaz. 12 11 10 9 8 7 6 5 12'den 5. Ha, o zaman biz bura 0 olmuş. Bura 9. 45 lira kalıyor. Ve 45'e 2 ekleyelim. 5 6 7. 47 liram kalıyor. 47 liraya ne var ki? Bu yoksa 47 liraya ne var? 47 liraya.
47 liraya ne var? 47. Dur bir dakika. Bir şey düzeltiyordum da. 47. Şimdi bizim 47 liramız var. Bu kaç liraymış? 71. Ay 72. Bizim 47 liramız var. Değil mi? 47 liraya burada bir şey yok ki. 47 liraya biz ne alırız 47 liraya? Bu kaç liramış? 57. 47 liraya. 47 TL. 47. 47'ye bir şey yok ki ya arkadaşlar. Dur 47'ye sen var mısın yoksun. 47 lira da cepte mi kalsın? 47 lira. 47 liraya da şey alırım ben. 47 liraya fluff mu alırım? 47'den 25 çıkar. 5 çıkar. 7 6 5 4 3 2 22 lira kalıyor. Bir tane bundan aldık. Dur. 45 değil 46. Ay 26 liraymış bu. Bura bir 21 liramız kalmış. 21 liraya da bir dakika ya, hayır. 21 liraya da bir tane fluff al ya. Ya fluff diyorum ya. 21 liramız kaldı. Onu da petlerden harcamak istiyorum. 21 liraya. Aha bu var. 3 tane varmış hem de. 21 liraya bundan. Bundan mı alsam? Kesin hamster çıkar ama bundan alacağım. Tamam. Seçtim. Kawaii. Tamam. 0 liramız kaldı. Yes yes. Zamansız taştan. Bebeğim kaldı. Bir dakika anneme sorup geliyorum, babam gelmiş mi? Annek. Babam geldi mi? Ha? Anne.
Anne, babam geldi mi? Ne zaman gelecek?
Ne yapacağım?
Bilmiyorum.
Çektin mi videonu?
Çekiyorum. Arkadaşlar, neler alacağımı seçtim. Bugünkü videom bu kadar olsun. Bir dahaki video, yani babam geldiği zaman bu sabah tekrar satın alım videosu çekeceğim. Hoşçakalın. Bay bay.